Merhaba, Kendine İyi Bak programına hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz göz hastalıkları uzmanımız Operatör Doktor Abdulvahit Hocama. Hocam, akıllı mercek nedir? Hangi yaş grubuna uygulanır ve ömrü ne kadardır? Cevap sizde.
Ayşen merhaba, sorunuz için teşekkür ederim. Akıllı mercek bizim trifokal mercek dediğimiz merceğin halk arasındaki ismidir. Özelliği uzak, yakın ve orta mesafeyi göstermesidir. Eski teknoloji lenslerde mercekler sadece uzağı gösterirdi. Bütün hastalar yakın gözlük takardı. Son yıllarda gelişen teknolojiyle birlikte mercekler artık hem uzağı hem yakın hem orta mesafeyi gösterebilmektedir. Kendi kendine bu görme sorununu çözdüğü için halk arasında buna akıllı mercek deyimi kullanılmıştır. Akıllı mercek kimlere uygulanır? Akıllı mercek genellikle 40-50 yaş sonrası uzak ve yakın görme problemi olan insanlara uygulanır. 40 yaşından önce akıllı merceği önermiyoruz. 40-50 yaşından sonra uzak ve yakın gözlük ihtiyacı olan insanlar akıllı mercek ameliyatından en çok mutlu olan hasta grubudur. İkinci mutlu olan hasta grubu katarakta olan, yani uzak görme problemi olan insanlardır. Akıllı merceğin ömrü ne kadardır? Akıllı merceğin ömrü 200 yıldan fazladır. Akıllı mercekte kullanılan akrilik merceklerin materyali uçak camlarında kullanılan materyalle aynıdır. İnsan ömründen fazladır.